Trilyon, 2 trilyon, katrilyon götürürler. Ve o da dünyada kalır. Ama imana giden yolu eğitim yoluyla, baskı yoluyla kesilecek olursa asıl eşkıya bunlar asıl cezayı öldükten sonra çekecekler. Ebedi cehennemde kalarak çekecekler. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ. Hud suresinin 106. ayet-i kerimesinde eşkıyalık yapanlar, bedbaht olanlar, yani imansız bu dünyadan gidip ahirette bedbaht olanlar cehennemdedirler. Lehum fiha zefirun ve şehîk. Orada onlar için zefir ve şehîk kelimesini kullanmış Rabbim. Cehennemde de nefes alacaklar ama zehirli dumanını çekerek, tabii o duman da ateşin bütün hararetini içinde bulundurarak alırken bir ses çıkarıyor, çıkarırken bir ses çıkarıyor. O sese deniyor zefir ve şehik. Cehennemin içerisinde kafir yanarken alev ciğerlerine alev çekiyor, zehirli dumanını çekiyor ve alevini çekiyor. Ayrı bir ses çıkarıyor. Bir de sesi, yani nefesi dışarı verirken ayrı bir ses çıkarıyor. Bunun alışa zefir, çıkarışa da şehik diyor Allah Celle Celaluhu. Böyle bir durum. Peki ne zaman, ne kadar sürecek bu? Halidine fiha. Sonsuza değin. Madametis semavatu vel ardu. Gökler ve yeryüzü devam ettiği sürece derken, hocam nasıl olsa gökler ve yer bir gün sona erecek, fani olacak. Rabbim diyor ki yevme tübeddelül ardı gayral ardı. Yevme tübeddelül ardu gayral ardı. Ve semavatu matviyyatun biyemini. O gün yeryüzü ve gökyüzü bir başka yeryüzü ve gökyüzüne tebdil edilir diyor Allah Celle Celaluhu. Yani ahiretin de kendine göre bir yeri, kendine göre bir göğü olacaktır. Zaten hadis-i şeriflerde ahiretin de bir güneşinin olacağını, güneşin beyinler üzerine kadar mahşer yerinde geleceğini ve beyinlerin içini kaynatacağını kafirler için söylüyor. Böyle olacağını hadis-i şeriflerle Peygamber Efendimiz bize bildiriyor.
Orada ebediyen cehennemde kalacaklardır. İlla maşa'e rabbuk, Rabbin diledikleri müstesna. Bunlar iman ettiği halde imanla gitmeyi başarmışlar ama tabii ki isyanları var, günahları var, büyük günahlar işlemişler, büyük hatalar yapmışlar. Onlar eğer affa kavuşamazlarsa, affedilmezlerse suçları kadar cezalarını çekerler. İnne rabbeke fa'alun lima yurid. Şüphesiz senin Rabbin dilediğini yapandır diyor Allah Celle Celaluhu. Peki cehennemlikler böyle de cennetlikler nasıl? Said olanlar. Ve emmellezine sa'idû fefil cenneti halidine fîhâ mâ dâmetis semâvâtu vel ardu illâ mâ şâ'e rabbuk. Atâen gayra meczûz. Said olanlar yani amel defterlerini sağ taraflarından almışlar. Amel defterlerinde iyilikleri kötülüklerinden fazla. فَاَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ ف۪ي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ diyor ya Rabbim Kari'a suresinde. İyi amelleri fazla gelmiş, ağır basmışlar. Onlar cennettedirler. Gökler ve yer devam ettiği sürece ki ahiretin yeri ve ahiretin göğü de sonsuza değin devam edip gidecektir diyor. İlla maşâ'e rabbuk. Rabbin, ancak bu da Rabbin dilemesiyle olacaktır. Ve yine Rabbinden kesintisiz bir ihsan olarak verilecektir diyor Allah Celle Celaluhu. Kesintisiz iyilikler devam edecek. Kesintisiz bağışlar, Rabbimin lütufları cennette devam edip gidecek diyor Rabbimiz. فَلَا تَكُ ف۪ي مِرْيَةٍ مِّمَّا يَعْبُدُ هَؤُلَاءِ مَا يَعْبُدُونَ إِلَّا كَمَا يَعْبُدُ آبَاؤُهُمْ مِنْ قَبْلُ وَإِنَّا لَمُوَفُّوهُمْ نَصِيبَهُمْ غَيْرَ مَنْقُوص. Sakın sen şüphe içerisinde olma. Neden? Mimma ya'budu haulâi. Bunların tapındıklarının hakkında şüphe içinde olma. Ma ya'budune illa kema ya'budu abauhum min qabl. Bunlar daha önce atalarının yaptığı kulluk gibi kulluk yapıyorlar. Yani Allah'ın yarattıklarına kul oluyorlar.
Sen de bunların kötü durumları konusunda şüphe içerisinde olma. Biz onlara ve inna lemuveffuhum nasibehum, paylarını, nasiplerini vereceğiz. Gayra mankus, eksiksiz vereceğiz diyor Rabbimiz. Bundan şüphen olmaz. Babalarının ve atalarının yolundan giden, Allah'a değil de Allah'ın yarattıklarına kul olan bu insanların haklarını da eksiksiz vereceğiz. Yani cehennemde tam karşılığını bulacaklar bunlar. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ ف۪يهِ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ وَاِنَّهُمْ لَف۪ي شَكٍّ مِنْهُ مُرِيبٍ. Biz Musa'ya kitabı verdik diyor Rabbim. Ve o kitap konusunda da onlar ihtilafa düştüler. İhtilafa düşüldü o kitap konusunda. Musa Aleyhisselam'ı Firavun iyi tanıyor. Çünkü evinde büyüdü. Seviyor da. Özellikle hanımı tarafından çok daha seviliyor. Kendi oğlu gibi besleyip büyütmüş. Sonra da Fatır suresinin son sayfasında haber verildiğine göre iman da etmiş. Firavun'un hanımı Musa Aleyhisselatu Vesselam'a iman etmiş. Eğer Rabbimizin daha önce geçen bir sözü olmamış olsaydı onlar hakkında hemen cezaları verilebilirdi diyor Rabbim. Ama Rabbim her şeyi kendi planı içerisinde, kaderi içerisinde yürütüyor. Yani Firavun'un ecelinin ne zaman geleceği, azabının ne zaman ineceği Rabbim tarafından biliniyor ve o gerçekleşiyor. Şimdi biz insanlara şunu söylemiyoruz. Lut'un başına gelen, Lut kavminin başına gelen, Hud kavminin başına gelen, Nuh kavminin başına gelen bu dünyada sizin de başınıza gelir, bunu demiyoruz biz. Ama ahirette kesin gelecek diyor Rabbim. Kesinlikle gelecek diyor. Biz ise burada, yani Müslümanların, biz derken Müslümanlar, yeryüzündeki milyarlarca Müslüman ki bu bazıları 1,5 milyar der, bazıları 2,5 milyar der.